Bir dakika, ben bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Biz bu kaldıralım bu molozu.
Burası sit alanı mı? Biz burası koru mudur? Koru.
Bilemem.
Dedelerimiz bize koru olarak bıraktı.
Kanun biliyor, kanun.
Biz koru olarak kalmasını istiyoruz.
Memur Bey, biz şimdi molozu alacaklar mı? Bunu bir söyler.
Bakabilirsin her yere. Bakabilirsin bütün taşlara, molozlara. Bir defa buraya kum da dökemezsin. Buranın doğal dokusunu bu kum ve moloz bozuyor. Bunu da siz yapıyorsunuz. Dolayısıyla biz burada bu doğal dokuyu bozdurmayacağız size.
Biz size teknik konularda cevap verecek merci değilim ben.
Tekniği falan yok.
Burada zabıta olarak buradasınız.
Tek...
Konu sizin de konunuz değil. Bu kumu korumakta da bir göreviniz yok. Bana diyorsanız molozu korumakta göreviniz yok. Bana diyorsanız ki ben bu molozu kaldıracağım. Ben de sizi beklerim.
Abi biz burada bekleyeceğiz ya.
Bak konumuz bu.
Kaldırmak istiyoruz.
Biz diyoruz ki bu burası birinci derecede doğal sit alanı. Buraya moloz dökemezsiniz.
Şu yolu açalım madem öyle.
Biz ya bak bir şey diyeceğim. Biz bunu kaldırıyoruz. Siz yardım etmek istiyorsanız gelirsiniz, yardım edersiniz. Bize burada kalkın burayı boşaltın falan gibi söyleme hakkınız yok.
Halkla beraber iş yapın. Tamam işte.
Biz buradan gitmiyoruz.
Hayır, niye döktünüz, niye kaldırıyorsunuz?
Döktünüz bunu. Kaldırmakla ya. Kaldıracaksanız kaldırın bakın. Söz oyunu yapmayın bana. Siz yayacaksınız bunu. Biz de bunu yaydırmayacağız.
Avukat Bey, diğerler...
Arkadaşlar, el arabası geldi mi? El arabası geldi.
Herkes birer tane poşet alsın şuradan. Kanun bizden yana. Herkes birer tane poşet alsın, arkadaşlar dolduruyor.
Evet. Lütfen kadın arkadaşlar bizim yanımıza gelsin.
Gel.
Basmayın şeye, tut, moloza basmayın. Kim var burada? Gel abi.
Hocam şuradan molozu alır mısın?
Alacağım, o molozu da alacağım, hiç merak etme. Yeter mi bu, daha mı? Yoruldum ben biraz ya.
Hiçbir şekilde buraya kum dökülmesine biz rıza göstermiyoruz, istemiyoruz. Buranın doğallığını bozacak bir şeydir. Buradaki doğal hayatı, buradaki ekosistemi tamamen ortadan kaldırmaya yönelik bir e, uygulamadır. Burası doğal sit alanı olduğu için tamamen hukuka aykırı bir şeydir. Bizim elimizde üç tane yürütmeyi durdurma kararı var. Hiçbir şekilde bunu istemiyoruz. Gördüğünüz gibi elden ele biz bu kumları zaten buradan kaldırmaya başladık. Bu kumların tamamını biz buradan kaldıracağız.
Biz doksan üç gündür, bugün doksan üçüncü günümüz, yirmi bir Haziran'dan beri projeye, hukuksuz projeye itiraz ediyoruz ve nöbetlerdeyiz. Bu koruyu onlara vermeyeceğiz. Halk olarak burada doğdum, büyüdüm, mahalleliyim, Validebağ gönüllüsüyüm. Hiçbir zamanda direnişten geri kalmadım. Bakın bu yaşımda hala sokaklardayım. Biz haklıyız, vazgeçmiyoruz, direnişe devam ediyoruz.
Benim kızım e, buradaki korunun içindeki ana sınıfında iki yıl okudu. E, yani gözlerini burada açtı. Ve biz burada çok çok zamanlar geçirdik. Buranın her ağacını, kozalağını tanırız. Evin içi buranın kozalaklarıyla dolu. Ee, onun bütün hayal dünyası, biyolojiye merakının sebebi burasıdır. Burada yaptığımız geziler, kediler, köpekler. O yüzden özel olarak bizim hayatımızda da çok anlamı var. Ama zaten yukarıdan haritaya bir bakan da buraya koşup gelir bence dayanışmaya. Yani mendil kadar kalmış kocaman o kent ormanı beton yığını içinde. Ben burayı e, Üsküdar Belediyesi'nin inada bindirdiğini e, düşünüyorum. Burada e, bir millet bahçesi yapmaya çalışıyorlar. Ben de diyorum ki burası zaten milletin bahçesi. Burada her görüşten, her kimlikten, her yaştan insan piknik yapar, gezer, spor yapar. Burası zaten halkın. Ayrıca bir müdahale hiç gerek yok.
Biz, biz, biz bir aradayız. Bir arada koruyu koruyacağız. Biz, biz, biz bir aradayız. Bir arada koruyu koruyacağız.